If I had a chance, I'd take it faster than a heartbeat. If I caught a glance.
It's sunnier than most days. You'll never see the sky if you keep looking down. And if you take the wrong way, and maybe you should stay instead of turning around. So, but you keep on going. I know that you're in the open, hoping that you'll be okay. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going? Nowhere. Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons you should care. Don't stay looking out the window.
Selam herkese, ben Zara, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir dokuzuncu sınıf ders çalışma günlüğüm part iki videosunu çekiyorum. İlkini gerçekten çok çok beğenmiştiniz ve ikincisinin gelmesini istediniz. Bu yüzden ikincisini çekiyorum. Ve videoya başlamadan önce günün sorusunu soralım ve günün sorusu şu olsun. Şu anlık en sevdiğiniz ders hangisi? Ben en çok matematiği sevdim. Matematik çok eğlenceli geldi bana. Yani çok güzel bir konu bence. İlk üniteyi bitirdik. İkinci üniteye de geçtik. İkinci ünite de çok güzel bence. üç haftadır video yüklemediğimin farkındayım. Çünkü gerçekten dokuzuncu sınıf başladığından beri yani sekizden çok daha farklı gerçekten. Hani o kadar çok ödev veriliyor ki size anlatamam. Kaç kere kamerayı aldım video çekeceğim diye çekemedim. O kadar çok da ödev var ki. Saatlerimiz şu an sekiz buçuk ve bugün günlerden yirmi sekiz Eylül Salı. Yarın çarşamba ve yarına bayağı bir ödevim. Bugün yapmak istediğim şeyleri söyleyeyim. İlk olarak e, kimya ödevim var. Oradan da sekiz dokuz sayfa defterime yazmam gerekiyor. O bayağı yani son güne bırakınca böyle oluyormuş. E, onu yapmam gerekiyor. Ardından coğrafya ödevi var. Normalde o salı gününe, yani haftaya salı gününe. E, fakat bugün yaparsam gerçekten çok büyük bir yük kalkacak üzerimden. Sonrasında e, bizim kimya hocamız sınıf öğretmenimiz ve rehberlik dersimize de giriyor doğal olarak. E, bu sebepten dolayı bize böyle hani Covid on dokuz bizi nasıl etkiledi? Bunun hakkında böyle bir dört tane sorulu böyle bir ödev gibi bir şey verdi. Onu yarına yapmam lazım. E, bir de İngilizce ödevimi tamamlamam gerekiyor. Yani gerçekten hem eksiklerimi tamamlayacağım bu videoda hem de bayağı bir ödev yapacağım. Dediğim gibi şu anda saat altı. E, o yüzden birazdan başlamam gerekiyor. Şimdi e, çantamı daha boşaltmadım. Şimdi çantamı boşaltayım. Çantamı da boşalttık. Ee, şimdi ilk olarak kimya ile başlayacağım. Çünkü en uzun o sürecek gibi geliyor. O yüzden ilk önce kimya ile başlamam lazım. O zaman kimya defterimi ve kitabımı ayarlayayım.
Selam herkese. Ben şimdi gerçekten bayağıdır yazıyorum. Elim o kadar, yani bileğim o kadar ağrıyor ki. Yani gerçekten bu ödevler beni çıldırtacak ya. Gerçekten dokuzuncu sınıf bildiğiniz ödev yılı. Şu ana kadar e, burada e, kimyanın alt disiplinlerini yazdım ve e, kimyanın başlıca çalışma alanlarını vesaire. Şöyle buraları falan da yazdım ve o kadar çok ağrıyor ki bileğim, artık ara vermek istiyorum. E, bir on beş dakikalık aradan sonra e, tekrar geleceğim ve bunu yazmaya devam edeceğim. Selam herkese. E, şimdi kalitede bir değişiklik görebilirsiniz çünkü telefonumu kullanıyorum. E, fakat ben şimdi kimya ödevimi bitirdim. Yaparken de kameranın şarjı bitti. Bu sebepten dolayı çekemedim ama şöyle yazmış oldum. Artık kimya ödevini bitirdiğim için gerçekten aşırı mutluyum. Şimdi kimya ödevini bitirdiğim için, e, kimya hocamız bizim sınıf hocamız olduğu için e, rehberlik dersinde verdiği bir ödev var demiştim. Böyle Covid on dokuz hakkında sorular diye. E, onu yapmam gerekiyor. Ardından e, coğrafya ödevinin ünite değerlendirmesini yapacağım. E, rehberlik ödevini yapacağım.
Bu şekilde ödevi bitirmiş oldum. Hani salgın hastalık dendiğinin aklına geliyor. İşte salgın döneminde neler yaptık, bunları yazdım kısacası. E, rehberlik ödevim de bitmiş oldu. Şimdi hızlıca coğrafya ünite değerlendirme ödevimi yapacağım. Sonrasında çantamı hazırlayacağım. Çünkü gerçekten geç vakit oldu ve çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi e, coğrafya ödevime geçiyorum.